Şu an çocuk pantolonların beline lastik uygulaması yapacağız. Bu lastik ayarlı, istenilen ölçüde büyütülüp küçültülme imkanı var. İki adet de düğmemiz lazım bize. Yanlardan tam pantolonun cep kısmını yan kenara gelen kısmından ufak bir boşluk açıyoruz. Lastik geçecek kadar. Lastik geçecek yerimizi açıyoruz. Açtıktan sonra hemen ilk düğmemizi birinciyi buraya lastiğin kenarına, ön kısmını hemen tutturuyoruz. Bu şekilde lastiğimiz e, bu düğmeler aracılığıyla ayarlanacak ve normal koşullarda e, bel mesafesini istediğiniz ölçüye büyütüp ve küçültme şansınız olacak. Böylece çok pratik ve basit bir şekilde pantolonların belini daraltmış olacaksınız ve e, herhangi bir işlem olmadan lastik aracılığıyla da istediğiniz ebata kadar daraltıp yahut da aynı genişliğine kadar çocuğun gelişimiyle alakalı kullanabilirsiniz. Şimdi normal düğme işlemimizi tamamladık. Düğmeyi tamamladıktan sonra dibine bir sağlamlamak için şöyle ufak bir düğüm atıyoruz. İşlemimiz tamam oluyor. Düğme işlemi. Aynı işlemi karşı tarafa tekrar uygulayacağız. Lastiğimizi alıyoruz. Lastiğimizin ilk çentiğine düğmemizi yerleştiriyoruz. Böylece lastiğimiz bu şekilde sistemin içerisinde çalışacak. Şimdi lastiğimizi öbür tarafa gönderiyoruz. Hemen öbür taraftan da açılımımızı yapalım. Diğer işlemimizi de yandan açtık. Hemen lastiğimizi yerleştiriyoruz. Bu şekilde lastiğimiz ilerliyor. Lastiğimizi şu an tamamen kemerin içerisine getirmiş vaziyetteyiz. Şimdi tekrar hemen lastik çıktığında karşılamak için ikinci düğmemizi de yerine monte ediyoruz. Bu işlem çok basit bir şekilde yapabileceğiniz bir işlem. Yani özel herhangi bir makine dikimi yahut da bir şeyi gerektirmeyen, kendi imkanlarınızla bunu yapabileceğiniz bir şey. Yani tuhafiyeden bir lastik alırsınız. Bir metre falan civarı. Bu lastiğinizi normal koşullarda kendiniz keserek çocuklarınızın pantolonlarına uygulamayı yapabilirsiniz. İşlemimiz böylece şu an bitti. Hemen devam ediyoruz. Lastiğimizi alıyoruz. Bu baştan lastiğimiz geldi.
Evet, lastiğimizi aldık. Buradan çengelli iğnemizin işi bitmiş durumda. Buradan tekrar istediğimiz herhangi bir deliğe, genişlik mesafesi sizin kendi ayarınızca şu şekilde lastiğimiz karşılıklı oldu. İstediğiniz ölçüde pantolonunuzu daraltabilirsiniz. Buradan istediğinizde lastiği açıp ileri doğru alıp bir iki delik ileri kaydırarak daha da dar bir bel sağlama imkanınız var. Güle güle kullanın.